Merhaba arkadaşlar. Uras bugün farklı bir parka geldi.
Anne.
Çarşıya giderken burada park gördük. Parka geldi. Tabii ki de ablası da yanında. Arkadaşlar.
Ya.
Küçük bir tane bebek var burada. Baksana. Ya çok tatlı.
Anne bak.
Oyna tamam bebekle anneciğim.
Ne oldu sana?
Ama anneciğim öyle deme. Küçük olduğu için terliklerini çıkarmış. Ablası getirmiş onu, bakamamış ablası. Senin ablan gibi değil ki. Senin ablan sana hep bakıyor. O ablası da küçük. Ya. Değil mi Hira? Hadi oyun oynayın. Ne oynayacaksınız?
Çıkar.
Hı? Ne oynayacaksınız? Onun üstüne çıkman lazım. Ama düşer o, kırılmış. Kırılmış o, bence çıkma. Kırılmış.
Gel.
Kaydıraktan kay hadi.
Anne
Kırmışlar onu.
kırdı.
Bilmiyorum. Bak kırılmış.
Kim kırdı?
Ablan göstersin sana. Kırık Hira. Sen buna bin Hira. Uras sen buna bin.
Aa, ejderha.
Hayır. Kestane. At kestanesi.
Ne? Ne kestanesi?
Tutun oraya. At. Tutun bakalım.
Hadi yardım edin ya. Oha! Baksana bak. Böyle aslında şuraya kadar geliyor ya.